Cemile! Kapıyı aç bakalım Cemile!
Anne hayırdır, ne oldu?
Ah Cemile! Ah.
Anne gel, kapıda durma, gel içeri. Ne oldu anne?
Babaanne iyi misin?
Neyin var babaanne?
Anne.
Vali karakola çağırıverdiler dün gece. Gitti. Sonra gecenin daha bir vaktinde geri geldi.
Niye çağırmışlar Kemal abiyi?
Ah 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 neler olmuş Cemile. Ah neler olmuş kızım. Ekber diye bir adam Ali'yi dolandırmış. Hani bir tekne alıvermiş diye Ali bir gazino, lokanta bir şey yapacaktı. Hani bu Ekber de ortakmış Ali'yle. Onu dolandırmış, parasını almış ama tekne meğer başka birine aitmiş. Ali bunu öğrenivermiş. Sonra Ekber'le kavgaya tutuşuvermişler. İkisi birden denize düşüvermişler. Sonra Ekber ölmüş.
Sen ne diyorsun anne?
Ölmüş. Ölmüş. Polis Ali'den şüpheleniyormuş. <laughs> Ali diyormuş ki ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben öldürmedim Ekber'i diyormuş. Ah Cemile ah. Ne oluverecek şimdi? Ha? Ali kurtuluverecek mi dersin hapse düşmekten?
Ben nereden bileyim anne?
Kusura bakma anne ama babamın neden bu kadar üzüldüğünü anlamadım. Sen hapisteyken o eve sevgilisini getirmişti, unutma.
Bırak şimdi bunları Berin Allah aşkına. Benim düşündüğüm başka şeyler var.
Neymiş düşündüğün?
Bir şey değil.
Günaydın.
Günaydın oğlum. Hadi siz okulunuza çocuklar.
Senin ne düşündüğünü biliyorum ben.
Ali inşallah parayı öder anne.
İnşallah, inşallah.
Berrin'le Mete duymasın anne.
Tamam, tamam. Hadi ben gideyim.
Sen nereye?
Gidiyorum ben.
Nereye anne? Ben işe gideceğim. Osman ne olacak?
Bugünlük sen de işe gidiversin Osman. Bugünlük ben Kemal'in evine gidiverem. Orada bir duruverem. Belki Ali de haber geliverir. Ha? Yarın geliveririm ben gene.
Peki.
Yaşasın! İşe gideceğim.
Yatırmazsanız teminat olarak gösterdiğiniz.
Denizde boğularak öldüğünü bildirir otopsi raporunun bu ifadelerle birlikte mütalaa edilmesi neticesinde sanık Ali Akarsu'nun delil yetersizliğinden beraatına karar verilmiştir.
Geçmiş olsun Ali abi.
Geçmiş olsun Ali. Yarın çıkarsın herhalde.
Herhalde. Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.